Sayın Adnan Oktar'a yönelik karalama kampanyasının arkasındaki iftira çetesi. Sayın Adnan Oktar yıllardır FETÖ, PKK, IŞİD gibi örgütleri ve bu örgütleri taşeron olarak kullanan İngilizlerin devletine karşı etkin bir mücadele yürütmektedir. Bu nedenle Sayın Adnan Oktar bir süredir İngilizlerin devletinin hedefi haline gelmiştir. 7. ayın 11'i 2018 tarihinde Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına yönelik başlatılan polis operasyonu ve eş zamanlı olarak yürütülen karalama kampanyasının da arkasında İngiliz derin devletinin organize ettiği karanlık bir iftira çetesi bulunmaktadır. Camiamıza karşı gerçekleştirilen bu iftira kampanyasının gerçek mahiyetinin anlaşılması ve gerçeklerin ortaya çıkması için bu iftira çetesini oluşturan kişilerin, bunların karakterlerinin ve ne şekilde organize olduklarının bilinmesi büyük önem arz etmektedir. 1. İftira çetesinin yurt dışı bağlantısı Ceylan Özgül. İftira çetesinin İngilizlerin devletiyle irtibatını sağlayan kişidir. İngilizlerin devletinin ajanlarıyla yakın ilişkileri bulunmaktadır. Türkiye'de ve İngiltere'de başta Ed Hüseyin isimli kişi olmak üzere İngilizlerin devletinin ajanları ile görüşmekte, yapılacak komplonun detayları ile ilgili talimatları alarak iftira çetesinin Türkiye'deki kadrosuna aktarmaktadır. Ceylan Özgül'ün İngilizlerin devletinin elemanlarıyla çekilmiş birçok fotoğrafı bulunmaktadır. İngilizlerin devletinin bu kişiyi seçmiş olmasının sebebi, utanma hissi olmayan, yalan söyleme ve iftira atmaya son derece müsait bir kişilik yapısına sahip olmasıdır. Bu kişi bir süre Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarının yanında arkadaş, dost görüntüsü içerisinde bulunarak ajanlık yapmayı da denemiştir. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları aleyhinde gerçekleştirilen iftira kampanyasına bizzat sahte tanık olarak da katılmaktadır. 2. İftira çetesinin siyaset ve bürokrasi ayağı Fırat Develioğlu. İftira çetesinin siyaset ve bürokrasi bağlantılarını organize eden kişidir. İngilizlerin devletinin eski kripto elemanlarından biri olan Fırat Develioğlu, şu anda bir iş adamı görüntüsü altında faaliyetlerini sürdürmekte. Bu yöntemle kimliğini gizleyerek bazı siyasi ve bürokratlarla bağlantı kurabilmektedir. Birinci görevi, Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları hakkında gerçek dışı iddiaları çevresinde yayarak bazı siyasilerimizi ve bürokratlarımızı yanlış bilgilendirmek, komploya bu şekilde siyasi destek oluşturmaktır. Son derece kurnaz bir kişi olan Fırat Develioğlu'nun ikinci görevi ise iftira çetesinin sahte tanıklık yapan, televizyon televizyon dolaşarak BAV camiası hakkındaki iftiraları yayan alt kadrosunu eğitip yönlendirmek, bunların sahte ifadelerini oluşturmak ve bu kişilerin masraf ve ücretlerinin karşılanmasını organize etmektir. İftira çetesinin alt kadrosu özkan memati, Uğur Şahin, Ümit Kuruca, Alper Ünek, Yılmaz Kuruca. İftira çetesinin pis işlerini gören, iftiraları basında ve sosyal medyada yayan, savcılıklara ve emniyet makamlara sahte başvurularını yapan kadrodur. Bu ekip kenar mahallede yetişmiş, eğitimsiz, ahlaki seviyeleri düşük, adam yaralama, hırsızlık, dolandırıcılık gibi suçlardan sabıkalı kişilerden oluşmaktadır. Bu kişilerin FETÖ örgütü ile de doğrudan bağlantısı bulunmaktadır.
Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları ile ilgili olarak yaptıkları iftira, karalama, sahte savcılık başvurusu faaliyetlerinin talimat ve tariflerini Ceylan Özgül ve Fırat Develioğlu'ndan almaktadırlar. Para için her türlü ahlaksızlığı yapabilecek karakterlerde kişilerdir. Bu sebeple İngilizlerin devletinin elemanlarınca seçilerek bu iftira çetesine dahil edilmişlerdir. İftira çetesinin medya ayağı Akit grubu. Çetenin iftiraları basın kanalıyla yayan ayağıdır. Gazete ve televizyon kanallarını çetenin iftiralarını yaymak için kullanmaktadır. Akit grubu, İngilizlerin devletinin Türkiye'de birçok psikolojik savaş faaliyetlerinde kullandığı basın taşeronu konumunda olduğu için Sayın Adnan Oktar'a karşı düzenlenen bu karalama kampanyasında da görevlendirilmiştir. Bu kişiler zaman zaman Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize karşı da çirkefçe yayınlar yapmaktadırlar. Bu yayın grubunun elemanları da tıpkı çetenin alt kadrosu gibi ahlaki seviyeleri düşük, çekinmeden yalan söyleyebilecek, iftira atabilecek çirkef karakterlerde kişilerden seçilmiştir. Bu kişiler Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları hakkında akla hayale gelmeyecek iftiraları, yalanları hiç utanmadan ve çekinmeden yayınlarına taşıyabilmektedirler. Polis operasyonunun başladığı 7. ayın 11'i tarihinden bu yana Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları aleyhinde kamuoyu infiali oluşturmaya yönelik bir tiyatro oynanmaktadır. Bu kirli oyunun gerçek mahiyetini görmek için bu iftiraları atan kişilerin yukarıda açıkladığımız karakterlerine ve bağlantılarına bakmak yeterlidir. Bu itibarla kamuoyundan ve değerli emniyet yargı mensuplarımızdan iftirayı ve yalanı meslek haline getirmiş bu kişilerin ithamlarına itibar etmemelerini rica ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan Adnan Oktar ve arkadaşları aleyhinde yürütülen bu komplonun ve hukuksuz karalama kampanyasının durdurulması için gerekli müdahaleleri yapmalarını istirham ediyoruz. İnanıyoruz ki İngilizlerin devletinin bu komplosu da daha öncekiler gibi boşa çıkacak. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları kanun ve hukuk önünde tüm bu iftiralardan aklanacaklardır. Teknik ve Bilim Araştırma Vakfı.